Merhabalar. Bugünkü tanıtacağımız ürün Powerway markasının Boom isimli ürünü. Ses bombamızın hemen kutusunu açalım. İçerisinden bir adet mini kılavuz çıkıyor. Renklerini göstermişler. Kırmızı, mavi, siyah olarak. Hemen ses bombamızı çıkartalım kutusundan. Bir de minik bir paket çıkıyor. Minik paketimizden bir adet AUX kablo, bir de Type-C mini şarj kablosu çıkıyor. Hemen ürünümüzü bakalım. Ürünümüz avuca sığacak şekilde tasarlanmış. Kibar, malzeme kalitesi güzel görünüyor. Fotoğraftakinden farklı olarak şurasında bir boom yazısı var. Bir de taşımak amaçlı ip konulmuş. Bir de burada şarj göstergesi ve Type-C girişi konulmuş. Gizli bölmesinde de USB giriş, AUX giriş, bir de SD kart girişi mevcut. Ürünümüzü hemen açalım.
Bluetooth mode.
Evet, Bluetooth olarak bağlandı. Hemen bir deneme yapalım. YouTube üzerinden bağlantımızı sağlayalım. Evet, hızlı bir şekilde bağlandı cihazımız. Şimdi bir müzik açalım. Son ses olarak ayarladık.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces. Styling, wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Call the police and the fireman. I'm too hot. Make a dragon wanna retire.
Feeling my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey will end, but I know where to start. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi son ses çok tatmin edici değil. Fakat ses kalitesi az ses olmasına göre iyi. Baslar da güzel çalışıyor. Onun haricinde diğer modlarla da bağlayabiliriz. USB ile müzik dinleyebiliriz. Type-C çıkışıyla şarj edebiliriz. Şarjı yaklaşık 12 saat gitmekte ama kısık sesle dinlersek. Yüksek seslerde 4-5 saate kadar idare edebilmekte. Bunun haricinde radyosu var. Radyosunu hemen açalım.
FM mode.
Sular bildiğim onu.
AUX mode.
Radyonun çok iyi çekmediği aşikar. Radyo kullanırsak
Bluetooth mode.
işimiz zor gibi. Evet, bunun dışında bir tane SD kart takarak SD kartımızı da deneyelim.
Play by TF card.
Son ses yapalım.
Kader diyorlar ya, inanmam, inanmam. Ben yazmışım seni en sol yanıma.
Evet değerli izleyenler, ürünümüz bu şekilde. Yani basit bir kullanım için ideal. Piknikte gittiğimiz yerlerde işimizi görebilir. Çok fazla yüksek ses kalitesi bekleyenler için önermiyoruz ürünü. Ama fiyatına göre düşünürseniz güzel bir ürün. Kanalımızı beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. Çok teşekkürler.